Merhaba, Reyhan'ın Ev İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan bir açma tarifi vereceğim. Benim bu vereceğim tariften tam tamına dört tepsi çıkıyor. Göstereceğim bu şekille çok kolay, basit bir şekilde yapacaksınız. Ben şeklini üçgen yaptım ama siz dilerseniz daha değişik şekillerde verebilirsiniz. Size kalmış. Malzemelere geçelim. iki bardak ılık süt, iki bardak ılık su, iki yemek kaşığı kadar toz şeker, bir adet kuru maya. Mayanın on dakika aktif olması gerekiyor. Bir kenarda on dakika bekletiyorum. on dakika sonra açıyorum ve içerisine üç yumurtanın akını döküyorum. Daha sonra sarısını üzerine e, sürmek üzere ayırıyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz. Güzelce çırpıyorum. Daha sonra alabildiği kadar unu ekleyip hafif yumuşak bir kıvamda, ele yapışır bir kıvamda hamur yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra yarım saat kırk beş dakika kadar mayalandırmaya bırakacağım ben. İyice yoğurun hamurunuzu. Daha sonra iç harcımıza geçelim. Sıvı yağını alıyorum. iki kase kadar un döküyorum. Biraz tuz katıyorum ve bunu güzelce bir kavuruyorum bu iç malzemesi için. Daha sonra iki paket margarin eritiyorum. İçerisine arasına sürmek için. Ben biraz peynir ve maydanoz da e, katmak istedim. Onu da hazırladım iç harcı olarak. Hamurumuz mayalandı. Bunun bir güzel havasını alıyoruz ve bezelere ayıracağım ben. Benim hamurumdan toplamda beş beze çıktı. Tahtamın büyüklüğünde açacağım tabii ki hamuru. Bakın ele yapışır bir vaziyette. Bunu bir güzel unla yedirerek bir beze yapıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olmanız için zil sesine dokunmayı unutmayın. Ben kabımın içine beş adet e, bezeyi böyle yaptım ve üzerini örttüm. Kenarda biraz beklettim. Daha sonra açmak üzere bezemi alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Ben tahtamın büyüklüğünde açacağım. Hamurumuzu biraz ince açacağız. Çok aşırı da değil. Birazdan göreceksiniz zaten. Bu şekilde açmaya devam ediyorum ben.
Açtım ben hamurumu, arasına margarinimizi sürüyoruz. Eritmiş olduğumuz margarini. Bu şekilde yağlıyoruz. Her tarafına değecek şekilde. Daha sonra uç tarafından kıvırmaya başlıyoruz. Bunu dondurmak üzere bir tepsiye alıyorum ben. Donsun ki öyle keselim. Evet. Donan hamurumuzu alıyoruz ve böyle bezelerimiz mandalina büyüklüğünde olacak. Bu şekilde bir kenara alıyoruz. Hepsini eşit yapmaya çalışın. Görüyor musunuz? Bayağı bir çıktı bir bezeden. yedi adet falan. Ben yaptım, böyle dizdim. Daha sonra tek tek açmalarımızı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde oklava yardımıyla yuvarlak bir şekilde açtım. İçliyorum içerisini. Gördüğünüz gibi bu şekilde üçgen üçgen yapıyorum. Buna da peynir koyacağım. Ben iki çeşit yaptım. Hem peynirli hem içli. Tepsiyi açmamızı ters bir şekilde koyuyorum. Yani bu büktüğüm yerler alt kısma gelecek. Şu şekilde. Açmalarımı tepsiye dizdim. Üzerlerine yumurta sarısını süreceğim. Ve çörek otunu dökeceğim. Önceden ısıtmış olduğum fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim. Sizler kontrollü bir şekilde e, pişirin. Ben pişirdim. Tepsimi çıkartıyorum şu an. Evet. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, tel tel ayrılan bir açma. Bu tarife bayılacaksınız. Böyle yapın yapın, dolaba atın hanımlar. Bir misafiriniz geldiğinde bir fırında ısıtın. Çıtır çıtır taze taze afiyetle yiyin. Şimdi bir doku testi yapalım. Görüyor musunuz? Çıtır çıtır pul pul dökülüyor üzere. İçi de sıcacık. Şu an ben yeni çıkarttığım için biraz sıcak. Ellerim yana yana yapıyorum ama. Bakın görüyor musunuz? Tel tel ayrılıyor. Bu peynirli olanı. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.